Boğa burcu komşuda pişer bize de düşer mevzularını yaşamaya başlayacak. Ee, özellikle bu hafta temel, hayatının temeliyle alakalı yeniden inşaata başlayacağı bir dönem. iki bin on beş geliyor. Acaba onlara neler getirecek? Tüm burçların etekleri tutuşmaya başlayacak. Yeni yıldan umutları olmaya başlayacak. iki bin on beşe boğa burçların bu hafta özellikle hisleri çok kuvvetli. iki bin on beş için bu mistik olayı, bu mistik e, geçişleri değerlendirsinler. iki bin on beş için ne yapmak istiyorlarsa bunun için adım atsınlar. Bence onlar daha çok istedikleri, çok amaç edindikleri, çok iyi bir marka ya da çok iyi yerde bir ev ya da çok iyi yerde bir iş yeri ya da iş için çok büyük bir atılım ya da kendisi için bir şey. Neyse bunu mutlaka bu dönemde yazmalarını tavsiye ediyorum. Ve ciddi dua ederek bunları istesinler. Boğaların bu dönemde hem rüyaları hem hisleri hem duaların çok fazla ses getireceği bir dönem. Mutlaka bu dönemi kap-, e, kullansınlar. Ve bu hisleri doğrusu etrafındaki insanlara bile yol gösterici olabilirler. Bunun, e, bence gizemini çözerlerse bu hafta onlar için çok büyük kazanç sağlayacağını düşünüyorum.